Ne yaparlar? Uluslararası ilişkilerde kendi halkının ve milletinin ya da en azından mücadele verdiği kitlenin çıkarlarını esas alırlar. Sevgili arkadaşlar, değerli dostlar. Dolayısıyla umarım ve dilerim e, bu akşam sesimizi de duyarlar. Bir an önce Twitter'ı ben üç dört saat önce attım. Ne olursunuz lütfen bu konuda e, aklı başında hareket edin. Dem Genel Merkezi amasız fakatsız ve ancaksız hiç kimseye yüz vermeden Başkan Trump'a başarı dilemesi gerekiyor. Bu çok çok önemlidir. Bunun Kürtler açısından kesinlikle ve kesinlikle getirisi olacaktır. Şimdi bize birileri kalkıp akıl vermeye kalkışmasın. Eğer akılları varsa gidip e, kendine saklasınlar kendi akıllarını sevgili arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Ekran başına hoş geldiniz. Şimdi değerli dostlar, Amerika Birleşik Devletleri. Kabul etsek de etmesek de dünyanın süper gücü. Ve bu dünyanın süper gücü şu anda dünyayı yönetiyor. Kobani'nin sayesinde, Kobani'deki o e, canını ortaya koyanların e, sayesinde gelmiş günün birinde yollarımız kesişmiş. Ve orada Kürtlerle yolları kesişmiş, bir mücadeleye beraber girmişler. IŞİD'e karşı bir mücadele vermişler. E, ve başarılı da olmuşlar. IŞİD gibi barbarları da yenilgiye uğratmışlar. Bu arada hemen bir çağrı yapayım. Lütfen şu anda izleyen arkadaşlar bir like yapsınlar ki programımız dağılsın. Ee, başka insanlar da ulaşmış olsunlar programa. Bu programın genişlemesine katkı sunuyor. Like yapmamız, yani beğeni yapıyor olmanız. Şimdi biraz daha yoğunlaşırsa bazı cümleleri çok daha detaylı bir şekilde detaya gireceğim. Kürtler akıllı olmak zorundadırlar. Bakın şöyle, aslında Kürtler akıllıdır. Ben söyleyeyim. Kürtlerin adına mücadeleyi yürüten yetki sahibi olanların bir kısmının kafası karışık. Kürtler adına siyaset yapan, mücadele veren yetkililerin bir kısmının kafası çok karışık. Ya din etkisi adı altında, altı etkisinin altındadırlar ya da ideoloji. Dünya devletler düzeninde, dünya devletler sisteminde Kürtler söz konusu uluslararası ilişkiler olunca asla ve asla ya da Kürt halkının ulusal ve milli çıkarları söz konusu olunca asla ve asla hiçbir şekilde dine dayalı veya ideolojiye dayalı bir hareketlerde bulunmamaları gerekiyor. O ayrı bir şey. Müslüman olsun gitsin namazını kılsın. Bizim solcular da gitsin Marx'ı akşama kadar okusunlar. Ama gelip Kürtlere akıl vermeye kalkışmasınlar. Bu başka bir şeydir.
Bu başka bir şeydir. Onun için DEM'in genel merkezi, çok tekrarlayacağım bu akşam, bir mesaj göndermesi lazım. Yani Tuncer Bakırhan adına, DEM Genel Merkezi adına Tuncer Bakırhan'ın imzasıyla onun diyelim ki resmi sayfasında Başkan Trump'a başarılar diliyoruz diye bir açıklama yapmaları lazım. Bu devlet kültürüdür. Yarın diyelim ki Kürtler bir devlet kurdular. Kim yönetecek? Taraf mı olacağız Amerika Birleşik Devletleri'nde Kamala Harris'le Başkan Trump?